Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle o e, madenden çıktığımızdan beri zaten canım iki kalmış, kalbim iki kalmış. Hala geliyorlar. Yemek var mı ya? Evet. Yemek yememiz lazım da yok. Şey yok. Piş, et pişirek. Şunu pişirelim, yiyelim. Afiyet olsun. Şunu koy şuraya. Pişsin. Dı dı dı. Arka. Çok açım ya. Vallahi çok açım. Bir tane pişse de yesek. Şöyle etimizi yiyelim. Ah, şunlar da pişsin arkadaşlar. Bu seri bayağı çılgın olacak arkadaşlar. En son köy aramaya başlamış. Köy, köy arıyordum en son. Ee, işte en iyisi kendi evimi kendim yapayım dedim. Kendim yapacağım işte. Az sonra yapacağım şu ormanlık alanları, şuraları. Güneş bu tarafta. Aha, pişmiş. Burada da bayağı çiçek tarlası var ha. Şöyle şunu şunu birleştirelim. Odun yapalım bir tane. Şöyle odun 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 odun. altmış dört isteğimiz oldu. Şunlardan yapalım. Var ya daha iyi. Ama benim bayağı bir bu pişene kadar ben şurada biraz kazayım. Odun kasam. Arkadaşlar ben burayı vid- e, videoda durduracağım arkadaşlar. Videoda durduracağım. Odunları kasacağım arkadaşlar. O zaman dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Odun e, ormanı çürüttüm gördüğünüz gibi. Şöyle şunu etleri alalım, her şeyi alalım. O kadar odun kastım ki yani yer kalmamış. Ha, benim o kadar yatağım ne ara oldu?
Daha demin şunları atacağım. Şunu atacağım. Şunları şöyle. Şunları şuraya atalım. Evet, bunları alacağız arkadaşlar. Aa, yok, önce demir yapalım. Ver şu kömür. Ben kömür niye kullanmıyorsunuz dersiniz. Kömür hemen bitiyor. Herhalde. Evet. Şöyle odunlarımızı crafting table'ımızı koyalım. Buradan şey yapacağız. Buradan bir tane demir kılıç yaparız. Artı dört, artı iki. Altından hiçbir şey yapmayın. Yaparsanız e, şey yapın arkadaşlar. Altın elma falan yapın. Onlardan yapın. Başka bir şey yapmayın. Evet arkadaşlar, bunların pişmesini bekleyeceğiz. Şunu alayım. Bunu alacaktım tek. Bunları atalım. Bugün ev yapacağız. Şuradan şey alsam. Ya bunu istemiyorum. Merhabalar tavuklar. Siz benim olacaksınız. Evet, bu sırada şuralara ev yapacağım. Buraya ev yapacağım ben. Şöyle odunları alalım. Başlayalım. Burada kanalımız on aboneye ulaştı. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra arkadaşlar bu e, videodan sonra az sonra bir video daha gelir. Yani buna yakın bir video daha gelecek arkadaşlar. O da Muay Thai'da nasıl yumruk atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Domuz seni sevmiyorum, git.
Akşam oldu ha. Ev yapak şöyle. Küçük bir ev yeter bizim. Ya ben böyle bir talihsiz adamım. Gece oluyor, yağmur yağıyor ya. Vallahi ya. Vallahi. Hemen şuradan bir yatağa yatak. Kapış kapış kapış. İnşallah sabah yağmur gider ya. Talihsiz adam. Ha gitti. Şöyle pencerelerimiz olacak. Hadi gel. Seni acı çektirerek öleceğim. Öldüreceğim. Bu zombiler benden büyük mü? Yoksa ben mi küçüldüm? Böyle şunları alalım. Şuna bir tane kapı yapalım şöyle şuraya. Gel buraya oğlum. Aa, daha üstünü kapatmamışım. Daha ne iş yapıyorsam üstünü kapatmamışım. Şu en sondaki bloğu şuraya koymasam var ya şaşarım ya. <laughs> Delireceğim. Sonra buradan ee, meşalelerimizi alalım. Var mı? Üç tane daha var. Şunları alalım. Şu bir, şu iki, üç.
Evet arkadaşlar, bu e, seriyi beğenirseniz devamı gelecek. Üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar. Bu, bu seride domuz yemeyeceğim. Oo, çok zor. Şunları da kırsın. Tasarruf olacağım o zaman. Buralara ev yaparız. Sonra belki at alırız. Dolaşırız. Bir tane var. Bunu atmak istemiyorum. Ender Ender. Atmak istemiyorum bunu. Bunu önemli şeylerde kullanacağım. Bu yüzden en alta koyacağım bunu. Bunu kullanmayacağım. Zor zamanlarda kullanacağım. Şöyle şunu şununla birleştir, şunu şununla birleştir. Kaç dakika olmuş video? Güzel güzel on bir dakika. Bu video on yedi dakikalık olacak. Ev yaptım. Evin içine crafting table'dan şöyle bir tane. Hmm. Şimdi ne alsam ne alsam. Bir tane kılıç alayım. Çok lazım oluyor. Bir tane set alayım. Bir tane bot alam. Para kalmadı. Yine fakirleştik. Evet. Bir tane, birkaç tane de altın elma yaparım. Başka bir şey yapmam. Yine fakirleştik ya. <laughs> Hı. Gel seninle dövüşeceğim. Gelsene lan. Bak bir tane şey yapacağız. Şunu yapın arkadaşlar. Evet, şunu yapın. Bana gözüne bakın. Nerede bu? Gitme. Buraya gel. Gözümün içine bak.
Fırının içine düştü. Heh, kızdı bana. Gelsene lan. Senden korkan senin gibi olsun. Gel hadi hadi. Hey! Vuruyor bir de bak. Oğlum bak. Bak git. <laughs> Benim evim nerede? Evim kayboldu. Tuzak makinem nerede? Heh. Bekle lan. Gel hadi şimdi gelsene. Bu ne? Ne oldu lan, gel. Gel. Al işte, öldürürler böyle. Gastmış. Hayırdır sen. Böyle kolay taktikler var arkadaşlar. Ve afiyetle yemeğinizi yiyin. Bunlar keşke ender gözü çıksaydı yine. Altınlarımız pişmiş. Şöyle kaç dakika olmuş? on dört. Burası bizim evimiz. Her şeyimizi yerleştirelim o zaman. Crafting table. Yatak. Şöyle şunu. Çok güzel. Altın set var da değmez. Altın set değmez. Gümüşten set yapacağım. Bir altın elma için. Bana bir tane altın elma lazım. Heh. Evet, bir tane de altın elmamız oldu. Oley. Oley. Ee, kapı yapmayı unuttum. Her şey var, kapısı yok evin ya. Nerede? Kapı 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 kapı. Aa, burada. Bir tane de. Ha, şunu da şöyle koyalım sandıklarımızı. İş yerine koy eşyaları. Bura önemli eşyalar. Önemli eşya, önemli eşya. Balık.
Küçük şeyi koy. Ee, sonra buraya önemlileri koyacağız. Elmas falan işte. Bunları koyacağız. Ama bizim şeyimiz yok artık. Bunlar bu önemli ya, bu da çöp. Bunlar çöp yeri. Bunlar odunlar. Odunlar, ipler, stekler falan. Bir tane daha yatağımız var. Lan nereye gitti? Gel buraya. Bunları da alta koy. Şu eti pişecek. Sonra pişiririz boş. Hadi şey yapacağız. Ee, şu odun şeyini bırakalım. Önemli eşyaları bırak. Bak. Bunu bırak. Bugün bugün ev yaptık arkadaşlar. Bu serimizde bir evden ibaretti. Kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz.